Hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Stack Ball oynayacağız. Ee, kolay ve basit bir oyun. Bu arada e, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Oo, bunları kırıyoruz gördüğünüz gibi. Ateşli top oldu. Level biri bitirdik. Evet arkadaşlar, level ikiye geldik. He, değişik renkli e, blokları kırmayacağız demek ki. Başlayalım. Evet arkadaşlar, tekrar başlıyoruz. Dikkatli bir şekilde. Evet, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi ve hayır. Kazandık. Level ikiyi de bitirdik. Ee, belirli bir sayıda oynayacağım arkadaşlar. Ateşli top oldu ve yine kazandık. Level beşe geçtik. Level dörtteyiz. beşe geçeceğiz. Gördüğünüz gibi oyun basit ve çok güzel tasarlanmış. Arkadaşlar bu oyunu size tavsiye ediyorum. Güzel, sıkıldığınızda oynayabileceğiniz bir oyun. Buraya bitirdik. Evet arkadaşlar, kolay bir şekilde level yediye kadar ulaştık. Bu arada bu seviyeler gittikçe daha zorlanmaya geliyor.
Ve farklı şekilde.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi basit. Bu arada e, istediğiniz bir oyun varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu seviye biraz zor. Ve bitirdik. Evet arkadaşlar, rahatlıkla level ona geldik. Evet arkadaşlar.
Hmm. Hayır. Reklam geldi arkadaşlar. Burayı kapatıyoruz.
Aslında arkadaşlar ben
Sus. O top, değiş top değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hmm, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kutu yapmayı istedim. Kutu daha güzel görünümlü. Evet arkadaşlar, bu level'i bitirdik. Şu videolar çıkma. Arkadaşlar şu böylece level on üçe geçtik. Hayır. Tekrar ne yapıyoruz arkadaşlar? Level on üçe geçtik. Bu arada her seviyede daha çok zorlandırılıyor seviyeler.